Merhabalar çocuklar. Size TYT ve AYT ile ilgili birkaç küçük önerim olacak. Türkçe olarak ve edebiyat olarak bunları hatırlatmak istiyorum. İlk önce bildiğiniz gibi paragraf sorularımız var. Paragraf sorularında sizden öncelikle şunu istiyorum. Sakin olmanız bizim için çok çok önemli. Özellikle ana düşünce sorularında benim sizlerden istediğim paragrafın son cümlelerine lütfen dikkat ediniz. Bir de altını çizmemeniz konusunda bir daha uyarıyorum. Lütfen ana düşünce sorularının altını çizmeyelim ki paragrafı karıştırmayalım. Bir diğeri bildiğiniz gibi yardımcı düşünce sorularımız var. Yardımcı düşünce sorularımız neydi? Özellikle soru kökümüzün sonuna baktığınızda değinilmemiştir, çıkarılamaz gibi altını da ÖSYM'nin bize çizip sorduğu paragraf sorularımız var. Burada da lütfen şunu unutmuyorsunuz. Paragrafı okuyup şıklara bakarsak soruyu kaçırabiliriz. O yüzden bir daha hatırlatıyorum. Lütfen önce şıkları okuyun, daha sonra paragrafa bakın. Böylece bu sorular bizim için herhangi bir zorluk taşımayacaktır. Bir diğeri de bildiğiniz gibi dil bilgisi sorularımız var. Tabii dil bilgisi soruları son yıllarda bazen azaldı, bazen çoğaldı. Bir paragraf sorusu kadar eskisi kadar çok nitelikli gelmese de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri bizim için son derece önemli. Bu tip paragraflar, bu tip paragraf tipi sorularda lütfen ama lütfen bilginizi son derece sona doğru saklayınız ve iyice ezber yapınız. Bakın bir daha söylüyorum. Ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri. Diğerleri ise bildiğiniz gibi yine derslerde hatırlatmıştık. Bunlar değişebiliyor. 4 veya 5 adet soru tipimiz var dil bilgisinden. Bunlar bazen değişikliğe uğrayabiliyorlar. Ama buradaki kural nedir? İyi bir ezber. Bilgimizin sağlam olması lazım. Bir diğeri AYT. Artık burası TM'ci ve sözelci arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Özellikle yine benim istediğim şu son haftalarda dikkat etmenizi çok çok istemiştim. Bilgilerinizi lütfen taze tutun. Bilgiler bizim için son derece önemli. Dönem dönem çalışmanızı istiyorum. Şahsiyetler bizim için son derece önemli. Ve bir de neye dikkat ediyoruz? Son birkaç seneden beri sorulan özellikle bazı şiirler bizi nerelere götürüyor okurken? Çok uzaklara götürüyor. Dalıp gidiyoruz. Bunu ÖSYM bazen bilerek yapıyor. Çok bilinen şair, çok bilinen şarkıcı gibi sorular soruyor. Bu sefer bazı arkadaşlarımız dalıp gidiyorlar. Lütfen buraya dalmıyoruz. Soruları bize sorulduğu şekilde okuyup cevaplıyoruz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah sınavdan sonra mutlu bir şekilde görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.